Selamlar Türkiye'm. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz umarım. Bugün Brawl Stars'ın kaçıncı bölümü? yedinci bölümüne. yedinci bölümünü çekiyoruz. Dükkana bir girelim. D J Frank. Bunda da bir şey yok. Boş boşuna seksen taş var ya bu. Neyse. Maçımızı atalım. B B'yi kastım arkadaşlar. B B bu kulüpte yaptım. Ve ping var.
Tough as nails, hard as a rock.
Birazdan geçer. Sesi de kapatacağım birazdan.
You made a big mistake.
Oo. Hayır. Bunlar beni öldüremez. Ha?
B B, bye-bye.
Aa, vurmadık ya. Çok ping var. Birazdan bu pingi anlatacağım arkadaşlar. Merak etmeyin.
Brilliant, B B.
Şu an. Evet.
Oh my gosh! Somebody order a knuckle sandwich?
Somebody nasıl var?
Cool it.
Beni şu anda biliyorlar yerimi. Hadi bakalım. Aa, gitmiyor ki. Bir, iki, bir, var. Ben gittim. Arkadaşım ya. Arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar. Hmm. Ama ya.
Swing and a miss. Attack!
Oho, böyle olmayacak ya. Çüş.
You made a big mistake.
Bu ne ya? Sanki biraz gitti.
Oh my gosh!
Doğru.
Let's play!
Birazcık azaldı gibi sanki. Evet.
You made a big mistake.
Ah be. Arkadaşlar.
Here I go.
Çok kötü gidiyoruz. Çok. Benim yüzümden.
Cool it. B B, bye-bye.
Yok artık. İlk başlardaki ping yüzünden şu anda kazanamıyoruz.
Tough as nails, hard as a rock.
Azaldı şu anda. Şöyle. Tamam.
Hey, show some respect.
Sen nerede? Aa, bakın beyler.
Swing and a miss.
Hadi be, kral mı alamayacaksın?
Somebody order a knuckle sandwich?
Attık ya. Attık attık. Attık attık. Attık attık. Attık değil mi beyler?
Hey, show some respect. Oh my gosh!
Şu an şey ne? Şey, neden, neden bu kadar hızlı oluyor ya? Konuşamıyorum. Arkadaşlar sanırım biraz şey oldu. <clears throat> Mutsuz davranıyorum.
Hey, show some respect.
Ya şey, sesimi duyunca
Baby, bye-bye.
yani çok da iyi olmuyorsunuz.
Mister Bat wants to play.
Yani nasıl güneşli günlerde mutluysanız.
Mister Bat says hi.
Hadi be. Döndük.
You made a big mistake.
Ve attım golü. Sesi kapatalım.
Batter up!
Bu ne lan? Bir dakika, nereden ayarlar? Ses efektleri iyi, tamam, ikisini de kapatayım. Kulübü göstereyim arkadaşlar. Burada benim kuzenim var. Yanlışlıkla başka yaptım ama. Öyle. Hmm. Tomar yedi yüz elli üç var. Bir de E B S var. Bu arkadaş da Tomar yedi yüz elli üç ismini şöyle yapmış. Sohbette e, şey çıkmış tabi. Demiş ki Spike çıktı, Spike çıktı. Adamı Tomar yedi yüz elli üç yazınca gerçekten. Demiş Spike'ın heyecanıyla direkt çıkmış kulüpten arkadaşlar. Bilmiyorum neden. Çıkabilir yani, biz zorunda tutmuyoruz. Ama tabi bana destek olursanız ben de sevinirim yani arkadaşlar. Devam edelim abi. Hiç ses olmadan da güzel olmuyor ya. Arkadaşlar Jackie, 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 Jackie. Ne yapıyorsunuz? Siz nasılsınız arkadaşlar? Hiç sizi sormuyorum şu aralar. Çok ayıp ediyorsun Can. Attım golü de. <clears throat> Siz nasılsınız onu? Yani inşallah belirtirsiniz arkadaşlar. Ee, bu arada kuzenimle de video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like attıkça emin oluyorum arkadaşlar. Bir videoda izleyenlerin yarısından birazcık daha fazlası like atıyor arkadaşlar. Onlara cidden çok teşekkür ediyorum. Oh. Kötü oynadığımı düşünmüyorum. Fena oynamıyorum.
Ver ver ver. Hop, canım doldu bana. Bir şey yapamazsınız. Yaptı. <laughs> Frank gitmiş orada Tick'in kafasıyla kapışıyor arkadaşlar ya. Ee, Umut'la kaç ne zamandır video gelmiyor hatırlayamıyorum ama gelir o da. O da gelir arkadaşlar. Like attıkça. Bayağıdır gelmiyor ama. Ee, Umut'u da istiyor musunuz? Onu da sormadım. Bence istiyorsunuzdur ya. Kardeş havası oluyor. Evet. İkinci maçımızı da kazandık. Ha bu arada arkadaşlar Nani geliyor arkadaşlar. Cidden çok güzel bir karakter. Ben bayağı beğendim arkadaşlar. <clears throat> Destansı bir karakter olacak. E, dün de video atamadığım için belki bu video biraz daha uzun olur. Bilemiyorum. Uzatırız ya. Kafasını arkadaşlar hareket ettirebiliyoruz. Ama şey, kafasını kontrol ederken Nani hasar görebiliyor. Yani ne bileyim. Hasar yiyor. Ee, böyle bir öz şey gelirse. Mesela Nani ultisini kullanınca kalkan gelirse böyle daha iyi olabilir. yüzde ellilik bir kalkan. Fena olmaz yıldız gücü olarak. Devam edelim. Onu da söyledikten sonra. Ee, siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu arada bu video özel en sevdiğiniz savaşçıyı alta yazmanızı istiyorum. Yani yorumlara. Ben de bilgilenmiş olurum. Aa, bizim Frank'i kurtardım. Ne yapıyorsun? Evet canım. Başka bir şey. Benim söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Tabii ee, siz hmm, belki aklınızda sorular vardır. Eğer yorumlara yazarsanız soruları ben de diğer videoda onları yapabilirim. Değişik oyunlar dört gelecek mi? Gelir. Yani çok da şey Brawl Stars kadar sevilmiyor. Gelir bence ama. Gelir, ben onu da seviyorum. Onu da izliyorsunuz zaten. Ben daldım valla. Şabalak diye. Şabalak. Şabalak. Aa lan. Ben tuttum golü. Kendimi şu anda vicdansız hissettim. Neyse. Tuttum. İki topu da ben tuttum. Bir şey sayılmaz ki bana ne? Lan. Tak. Bibi'nin şu vuruşunu böyle geriyor ya böyle. Tak diye böyle.
O erittiler. Böyle böyle iliyor, alıyor böyle eline topu, çap diye vuruyor böyle. Çap. <clears throat> Bu arada videoları izlerken gördüm. <clears throat> Sesim bayağı bir değişik geliyor. Daha güzel normalde sesim. Eyvallah. <clears throat> Attım golü. Üçüncü maçı da kazandık. yirmi üç rütbe yapmayı düşünüyorum. Bu video uzun olsun arkadaşlar. Vallahi. Zaten, zaten havada güzel değil çok. Yemeğimi de yedim, tokum. Arkadaşlar burada şey, hala oruç tutanlar varsa cidden Allah onlara sabır versin arkadaşlar. Şu korona döneminde de tutmak cidden zor. Bazılarımız da hastalık, yani direncimiz düştüğü için tutamıyor. O baya kötü. Ben bunu alırım. Alamadım. Attı. Atma be. Aa helal lan. Gel lan. Tak. Tak. Aldım onu. Bastım aksesuarı. Helal. Attım. Okey. Bir şey demek istemiyorum başka vallahi. Sohbet güzeldir ama arkadaşlar, sohbet içinizi dökmeniz güzel şey. Onu da alırdım. Bu, şu kostüm de Jessie'nin kostümü de güzel de. Tanuki Jessie daha güzeldi ya. Tanuki çok güzel. Bizde yok. yüz elli elmas mıydı? Çok da fazla değil ama. Ben direkt elmas gördüm mü hesapta harcıyorum. Attı onu. Yapma be. Rico eritti abi. Allah Allah, hani şey oluyor. Of bebe. Vur bir tane daha becesi. Ah ne yaptın? Ne yaptın oğlum ya? Sattı El Primo. Ah. Al. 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 Öldü. Yani öldü değil, attı. <clears throat> Dördüncü maçım, onu da kazandık. yirmi üç rütbe yapacağız. Kulüpte başka bir şey yok. Ee, E B S nedense sanırım silmiş. sekiz gün önce en son. Toman yedi yüz elli kardeşimiz de kasmaya devam ediyor. Sarp da geldi. Çok da bir şey yok ama kupası. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Can Polat. Katılmayı unutmayın arkadaşlar.
Yer var. Oha, video on iki dakika olmuş, vay be. Biraz fazla olsun bu video ya. yirmi dakika olmasın da. on beş olabilir sanki. Bir git bir git. Of. Mortis'in sarmallı yılan var. Sarmallı yılan da baya güzel de. Ruh toplayıcısı da güzel. bin sekiz yüz can veriyor birini öldürünce. O çok işe yarıyor. Ah, ama Frank sattı. Oğlum madem ölüyorsun niye aksesuar basıyorsun ya? Lan Mortis. Abi Mortis. Neyse, o zaten bir şey yapamayacaktı. İnternete falan gitti. Şöyle bir tane vursam abi, yaklaştım. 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 İşte arkadaşlar Bibi'nin ultisi bunda çok işe yarıyor. Hmm, nereye attı topu hızlı? Tak diye attım. Acıma yok. D J Frank almış. Daha bugün almış büyük ihtimalle. Hayırlı olsun. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Bence teypli Brock e, şey Brock Salde'den daha güzel değil ya. Oha. Ben gittim. Şu D J yani Frank'in de şeyi çok iyi. Aksesuarı. Sersemletme, itme. Başka ne var? Öyle şeyleri etkilemiyor. Ya Mortis'e bak ya, çok iyi. yirmi üç rütbe oldu. Eksi kaç gelecek artık? Öğrenmek ister misiniz? Ben istemem. Öf. Gale çok sevmedim ben ya. Ee, sen de fena değil. Crow iyi. Spike iyi. mister P iyi. Fena değil. Çok iyi. Çok seviyorum. Yıldız gücü, ruh toplayıcı ve sarmallı. Doğru söylemişim ya. Ne yapalım? Ee, ben bir el daha oynayayım. <laughs> Son. Son son deyip böyle yirmi dakikalık video çekiyormuş. <laughs> Ne ne ne. Bakalım takıma. Mortis, Shelly, karşı takım Ems, Dynamike, El Primo. Lan vurma. Al. Aks bastım, aksesuarı geldim. Bastım geldim. Al lan bunu. Vuramadım ya. Shelly bence alır onu.
Havalı Mortis de güzel. Ama serseri Mortis var ya. Oh. Of, çok iyi attım. Arkadaşlar oraya lütfen yarı, ağır çekimle izleyin. Çok güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Gördünüz mü acaba? Çok iyi. Ölmem kardeş. Sen ölürsün ama. Ya. Evet. Can Polat'la <laughs> fail zamanı. Ya Mortis ne yapıyorsun ya? Al. Al. Al canım. Al al. Attın mı golü? Attın mı? Şu an attım bak. Attım. Oo nasıl da attı. Helal olsun çocuğuma. Yiğit be. İşte gol diye böyle olur. <laughs> O arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl da güzel attı. on yedi dakika oldu lan, video çok uzun oldu ve videoyu bitirme zamanı geldi arkadaşlar. Daha çok Brawl Stars istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.